Öncelikle herkese merhabalar. Bugün sizlerle alopesiyi konuşacağız. Alopesi artık kanserle özdeşleşmiş bir yan etki. Nedir alopesi? Saç dökülmesi. Bizim bugün için kullandığımız kemoterapi ilaçlarının esas etkisi hücrelerin hızlı bölünen hücreleri etki etmektir. Saç kökü hücreleri de bunlardan birisidir. Ve böylelikle saç dökülmesi gerçekleşmektedir. Saç dökülmesi çeşitli aşamalarda olabilir. Hangi ilaçların dökeceği bilinmektedir. Bu yüzden onkoloğunuzla öncesinde konuşursanız süreci daha güzel yönetebilirsiniz. Tamamen dökülmeden seyreltmeye kadar çeşitli aşamalarda olabilir bu durum. Genelde 2 ila 4 hafta içerisinde gerçekleşir. Kemoterapi tedavileri bittikten sonra da 3 ila 6 ay içerisinde tekrar eski saçlarınız çıkmaya başlar. Bazen daha gür, daha kıvırcık, biraz renk değişikliğiyle beraber olsa bile belli bir süre içerisinde normal eski saçlarınız eski haline gelecektir. Bu süreçte çeşitli yöntemler uygulanmaktadır ama günümüzde hala saç dökülmesini engelleyici etkin bir tedavi yöntemi bulunmamaktadır.